Evet arkadaşlar, bugün Elif Ayça Hanım
Kahvaltı için yumurtayı ben kendim yapacağım.
yumurta hazırlıyor. Çok güzel.
Ocağı açabilir misin?
Sen aç.
Ee, ne kadar açacağım?
Biraz daha mı koysan acaba yağdan? Past.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de Road Raiders süreceğim.
Evet, hangisinde olduğuna bak.
Bisikletim var mı?
Bu değil mi?
Evet bu.
Tamam, onu o zaman öbür tarafa. dokuza gerek yok. beşe kadar çevirebilirsin. Tamam. Bekleyelim biraz şimdi yağ ısınsın. Sonra yumurtayı mı kıracaksın Ayça?
Evet yani biraz çatal.
Önceden hazırlamıştı birazcık. Yağ koymadan denedi ama sonradan aklına geldi Ayça'nın başta yağ koyması gerektiği.
Tamam ya. Sıcak. Isınmaya başladı.
Yağ ısınmaya başladı. Akşam yemeğinde ne düşünüyorsun Ayça'cığım?
Baba,
Ee, bilmem.
adımı sorsan tamam derim.
Ee, dolma.
Tadımı
Dolma pişireceksin.
tadımı sorsan Mars derim.
Çünkü zaten dün annem dolma yapmıştı.
Çok soğuk bir gezegen.
Onu ısıtıp yiyebiliriz yani.
Tamam.
Tadımı sorsan Mars derim. Çok...
Tamam.
Baba, Mars'ta Marslılar var mı?
Yeri kapatayım.
Yo, tabii yumurtayı pişireceksin daha. Evet, yumurta geliyor şimdi.
Baba, Mars'ta Marslılar var mı?
Aferin Ayça'ya.
Tadımı sorsan Mars derim. Çok soğuk bir gezegen.
Ama ellerim yumurta oldu.
Olsun. Aç biraz altını istersin.
Tamam, şimdi pişecek.
İstersen.
Hı?
Biraz altını açabilirsin istersen.
Bayağı kısıyorum şu anda.
Hı. Evet, Ayça Hanım'ın yumurtası.
Pişmiş gibi.
Baba.
Aslında şunların akmasını istemiyordum ama bir şey olmaz.
Baba, bisiklet sürmeyi öğren sür, öğren sür, öğren sür.
Evet.
Hı.
Tamamıyla Ayça'nın kendi yaptığı yumurta. Birazdan kardeşine de yapacak aynısından. Evet arkadaşlar.
Baba, niye benim
İşini yakalayacak. Sıçrıyor.
Evet, kapatabilirsin altını.
Tamam.
Tamamdır. Evet, tebrik ediyoruz Ayça'cığım seni.
Teşekkürler. Görüşürüz.